Herkese selamlar, BİM bu hafta indirimli ürünlerini yayınladı, İlk sırada. Petek önü dresuar separatör, 899 lira. Evcil hayvan yuvalı çok amaçlı sehpa, 699 lira. Emsan kek kalıbı, 329 lira. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası, 199 lira. Hisar seramik tava, 399 lira. Tefal düdüklü tencere 6 litre, 3490 lira. Katlanabilir su bidonu 5 litre, 69 lira. Güral porselen 12 parça kahve fincan seti, 499 lira. Çizgi gravürlü banyo seti 5'li, 529 lira. Tefalden saklama kabı seti üçlü, 429 lira. Aynalı gold tepsi, 279 lira. Tefal krep tava, 499 lira. Güral porselen 48 parça yemek takımı, 2990 lira. Şef bıçağı, 319 lira. Heyfer çubuk blender, 699 lira. 30 parça çatal kaşık bıçak takımı, 1690 lira. Seramik karnıyarık tencere, 699 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 759 lira. Demir döküm sahan, 549 lira. 12 parça çay seti, 399 lira. Lav meşrubat bardağı dörtlü, 179 lira. İkili lüks peluş banyo paspas seti, 299 lira. Hisar çelik sahan, 499 lira. Çelik çaydanlık, 849 lira. Örgü gövdeli şık saksı, 149 lira. Çelik karnıyarık tencere, 799 lira. Araç içi FM transmitter, 159 lira. Paşabahçe saklama kabı, 149 lira. Lav su bardağı dörtlü, 169 lira. Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu, 149 lira. Cam vazo, 169 lira. Arkadaşlar, bu arada Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yatak örtüsü seti, 499 lira. Ayaklı meşrubat bardağı üçlü, 199 lira. Cam peçetelik, 50 lira. Su bardağı üçlü, 139 lira. Cam kapaklı lokumluk şekerlik, 50 lira. Paşabahçe saklama kabı, 119 lira. Aynalı gold sunumluk, 199 lira.
Paşabahçe altılı kase, 119 lira. Figürlü şifreli kilit, 149 lira. Hareket sensörlü bagaj lambası, 149 lira. Aynalı gold şekerlik, 189 lira. Bardaklık telefon tutacağı, 199 lira. Gold dekoratif tepsi, 279 lira. Araç içi telefon tutucu, 109 lira. Meşrubat bardağı üçlü, 249 lira. Çelik derin tencere, 749 lira. Çok fonksiyonlu panel telefon tutucu, 115 lira. Seramik derin tencere, 679 lira. Çift kişilik battaniye, 499 lira. Post halı, 299 lira. Broad masa örtüsü, 349 lira. Örgü gövdeli şık saksı, 139 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.